Fiyatlar neden gereklidir?
Why are prices necessary?
Fiyatlandırma sistemi bizlere bir kişinin tek başına bilmesi, elde etmesi veya kontrol etmesi imkansız olan, merkezi bir organ tarafından planlanmayan ve halk arasında para harcama olarak adlandırdığımız bir sürecin bilgisini verir.
The pricing system offers an information generating, gathering, and transmitting process that is able to call up widely dispersed information that no central planning agency, let alone any individual, can know, possess, or control on their own.
Fiyatlar, ekonomik bilginin iletilmesinde kilit bir rol oynar.
Prices play a key role in transmitting economic information.
Dünyanın neresinde olursa olsun, üretici ve tüketicilerin tümü, üretilen ve tüketilen tüm mal ve hizmetlere ve bunları üretmek için kullanılan tüm kaynaklara ilişkin karmakarışık piyasa koşullarını bilmeden bile fiyat sistemi sayesinde piyasada meydana gelen en ufak değişiklikleri fark edip nasıl hareket edeceklerini belirlerler.
Without even knowing the intricate market conditions of every good and service produced and consumed, and all the resources used to produce them, producers and consumers around the world alter their behavior through even small changes in market conditions via the price system. For example, tin is a resource used in many of the products we consume on an everyday basis.
Örneğin kalay, günlük hayatta tükettiğimiz birçok üründe kullanılan bir maddedir. Ama buna rağmen tüketiciler ve hatta üreticiler kalay piyasası hakkında çok az şey bilir.
Yet many consumers and even producers know little about the market for tin.
Kalaya dair piyasa koşulları bilgisine sahip olmadan üreticiler ve tüketiciler fiyattaki değişikliğe göre nasıl hareket edeceklerini belirlerler.
Without knowing the market conditions for tin, producers and consumers will automatically adjust their behavior when there's a change in price.
Kalay temin etmedeki bir aksamayı farz edelim.
A disruption in the supply of tin, say a mine collapse, will automatically lead to the rise in the price of tin and products made with tin.
Diyelim maden ocağı göçük altında kaldı. Otomatik olarak kalay fiyatında, dolayısıyla kalaydan yapılan ürünlerin fiyatında bir artışa sebep olacaktır.
Producers don't need to know why the price has gone up, only that they can now charge more for tin.
Üreticiler fiyatların neden arttığıyla ilgilenmezler. Sadece kalay için artık daha fazla para isterler.
This leads tin producers to increase the supply of tin by, for example, working longer hours or using more intensive mining techniques.
Kalay arzını artırmak içinse ya daha uzun saatler çalışmak ya da daha etkili maden çıkarma teknikleri kullanmak durumunda kalırlar. Buna paralel olarak fiyattaki artışı gören tüketiciler kalaydan yapılan ürün kullanımını azaltacaklardır.
Likewise, consumers, seeing the increase in price, will use fewer products made with tin.
Gördüğünüz üzere fiyattaki değişikliğe bağlı olarak gelişen yeni piyasa koşullarına göre hem üreticiler hem de tüketiciler kendi tavırlarını belirlemektedirler.
As we have seen, both producers and consumers have adjusted their behavior to account for the new market conditions of tin as a response to the change in price.
Fiyatlar dünyada dağınık halde bulunan bilgiyi bir araya getirmekte ve insanlara iletmekte önemli bir role sahiptir.
Prices play a vital role in generating, aggregating, and transmitting the knowledge that is dispersed around the world.
Devlet görevlilerinin mevcut madenlerin güncel üretim seviyelerini saptaması, yeni teknolojileri değerlendirmesi ve hangi madenlerden daha fazla kalay çıkartabileceğini hesap etmesi aylar ve belki de yıllar sürebilir.
It would take months, maybe even years, for government officials to evaluate the current production levels of the remaining mines, evaluate new technologies, and decide which mines can produce more tin.
Dahası bir devlet organının tüm kalay kullanıcılarını izlemesi, gözlemlemesi ve onların kullanımlarını önem sırasına göre düzenlemesi neredeyse imkansızdır.
Furthermore, it is nearly impossible for a government agency to track down all the users of tin and prioritize their use. In a free market, prices adjust automatically to changes in conditions, preferences, and technology, relaying the relevant information to producers and consumers.
Oysaki serbest piyasada fiyatlar koşullardaki önceliklerdeki ve teknolojideki değişikliklere göre otomatik olarak düzenlenir ve ilgili bilgi üreticilere ve tüketicilere aktarılır.
Governments frequently attempt to interfere with this formation of prices, either by replacing the price system with the central planning board or by adjusting prices using price control.
Devletler merkezi bir planlama kurulu aracılığıyla belirlenen bir fiyat sistemi getirerek ya da fiyat kontrolleri sonucunda fiyatları belirlerler. Fiyatların kendiliğinden oluşmasına sık sık engel olmaya çalışırlar.
Throughout history, this has led to scarce resources being grossly misallocated.
Tarih boyunca bu tavır, kıt kaynakların büyük oranda yanlış tahsil edilmesine yol açmıştır.
This is why it is necessary to allow the price system to function free of government interference.
Dolayısıyla fiyat mekanizmasının devlet müdahalesi olmadan işlemesine izin vermek gerekiyor.